Evet.
Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo, Leyza, Pozitif Reklam ve Miraç Kumbar katkılarıyla bu yayınları gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, şu anda da yayını Halk Otobüsü'nde gerçekleştiriyoruz. Ee, yanımda tulum uzmanı Fahrettin Çiçek abimizle beraber karşıya Sarıgazi'ye, Dudullu'ya düğüne gidiyoruz. Ee, bu akşam Kemancı Tulum Giresunlu bir e, genç kardeşimizin düğününe gidiyoruz. Orada sahne alacağız. Dedik böyle bir değişik olsun. Şu anda da kamera çekimimizi Can hanımefendi gerçekleştiriyor. Sivaslı kendisi. Teşekkür ederiz kendilerine. Evet e, Fahrettin abi, nasılsınız?
Buyurun efendim.
İyisiniz?
Sağ ol, seni gördüm bin defa daha iyi oldum bravo.
Allah razı olsun. Şu anda bu akşam nasıl bir sahne olacak?
Bu akşam yıkılacak. Sarıgazı yıkılacak.
Evet.
Gelecekler millet oraya. Arnavutlar o yandan bir yana seyredecek.
Yani biz de beraber güzel bir sahne yapacağız Allah'ın izniyle.
Giresunlar güzel oynar. Beraber şov yapacağız.
Fahrettin abi değerli izleyiciler, çok böyle şakacı, esprili, neşeli bir adam abidir.
Evet. Eksik olma.
Evet, burada hanımefendi var. Sizin, e, pardon. Evet, evet e, sizi bir tanıyalım. Şu anda yayındasın, Miraç T V'desin. E, soralım, evli misiniz? Bekar. Siz? Siz? Kimse evli değil. Bu hanımefendi herhalde.
Bu da değil.
Siz evli misiniz? Hep bekar ama e, inşallah, inşallah düğünde Fahrettin abi e,
Beş tane kız var. He. Söz veriyorum hepsine bedava çalacağım. Kartımı da verdim zaten.
bak unutmayın, beni yayında ararsınız, numara vereceğim ben, tamam mı?
Bir gün he.
Söz bakalım Karadeniz dinletiyorsunuz değil mi?
Söz veriyorum bedava çalacağım. Evet. Kızlar hazırlar, erkekler muallaktadır.
Evet.
Kızlar hazır.
Evet. Teşekkür ederiz. Kameraya bir yakışık yazsam ben böyle.
Sevgiler, saygılar.
Evet. E, teşekkür ederiz.
Ne çalacağım? Kanalda çalacağım.
Evet.
Kaç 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 kaç
Evet.